Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte üslü ifadelerle ilgili temel soru çözümleri yapacağız arkadaşlar. Hemen videomuza hızlı bir şekilde başlayalım. Sorularımızı çözelim. Birinci sorumuz, yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi doğrudur arkadaşlar? Hemen birinci maddeye bakalım. iki üzeri üçün değeri sekizdir. üç üzeri ikinin değeri dokuzdur. Bunlar birbirine eşit değildir. Yanlış bir ifade arkadaşlar. Eksi ikinin dördüncü kuvveti arkadaşlar bu artı on altıdır. Ee, eksi dördün karesi de yine artı on altı eşittir. Yani bu ifade nedir? Doğrudur. Eksi üçün karesi art, eksi dokuzdur arkadaşlar. Ama parantez olunca ve içindeki dışındaki kuvvet iki olunca artı dokuza eşit olur. Yani bunlar birbirine eşit değildir. Yanlış bir ifade. beş üzeri sıfır bire eşittir arkadaşlar. beş, sıfır üzeri beş ise sıfıra eşittir. Ve bunlar birbirine eşit değildir. Bu da yanlış bir ifade. Cevabımız A oluyor. Hemen devam edelim arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım. Yukarı, olduğuna göre diyor. Yukarıda verilen ifadeye göre A artı B'nin değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi hangi sayının karesi on altıyı verir denildiğinde arkadaşlar dördün karesi on altıyı verir. Pozitif on altı. Eksi dördün karesi de arkadaşlar on altıyı verir. Yani A sayısı iki tane şey olabilir. Bir e, eksi dört de olabilir. Şöyle silelim tekrar. Eksi dört de olabilir. Artı dört de olabilir. B'ye geldiğimizde üç üzeri dört arkadaşlar seksen biri verir. Ama şuna dikkat edelim. Eksi üçün dördüncü kuvveti de seksen birdir. Artı üçün değeri de seksen bire eşittir. Peki A artı B neler olabilir? Birine eksi dört, diğerine artı üç aldığımızda sonuç eksi bir olabilir. Var mı cevaplarda? Var. Olabilir. Birine eksi, diğerine de eksi alırsak eksi yedi olur. Var mı cevaplarda? Bu da var. Şimdi arkadaşlar birini artı dört alalım. Diğerini eksi üç alalım. Buradan da artı bir cevabını buluyoruz. Artı bir cevabı arkadaşlar şu eksi bir yok, dursun. Az önce e, hata yaptık. Eksi bir yok. E, ama artı bir var. Şu an var. İkisi, şimdi arkadaşlar bunu ne yaptık? Birini artı aldık. Diğerini eksi aldık. Şimdi burada üç farklı ne yapabiliriz? Sonuç bulabiliriz arkadaşlar. Her ikisi art, eksi olabilir. Her ikisi artı olabilir. Onu da yapalım isterseniz. Her ikisinin artı olduğu durumu yapmadık. Her ikisi de artı olursa artı yedi olur. Artı yedi nerede var arkadaşlar? Burada var. Hangisi olamaz denildiğinde arkadaşlar ne yapacağız? Burada eksi üç olamayacağını görüyoruz arkadaşlar. Yani cevabımız C olacak. Üçüncü sorumuza hemen devam edelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinin sonucu en büyüktür? Şunun değeri arkadaşlar sıfırdır. sıfır üzeri dört sıfır eşittir. beş üzeri eksi üç arkadaşlar yüz yirmi beştir normalde artı olsaydı kuvveti. Bu da bir bölü yüz yirmi beş olur. Şu eksi dördün dördün, beşinci kuvveti arkadaşlar normalde e, bin yirmi dörde eşittir. Ama negatif kuvveti olunca arkadaşlar ve hem sayı negatif tek kuvveti olduğundan dolayı bir bölü kuvvetindeki negatiften dolayı ters çeviriyoruz. E, bin yirmi dört olur arkadaşlar.
Peki D şıkkına geldiğimizde birin çift kuvveti nedir? Eksi birin çift kuvveti artı bire eşittir. Burada arkadaşlar şu negatif bir kere en küçük olanlardan biri budur. Şimdi pozitiflerle sıfırı karşılaştırdığımızda sıfır diğerlerine göre küçüktür. bir bölü yüz yirmi beş bir, bir tam. Arkadaşlar bakın biri yüz yirmi beşe bölmüşler bir tamı. Burada ise bir tam var. Yani D diğerlerinden büyüktür. Eksi yedinin karesi ifadesi. Arkadaşlar eksi yedinin karesi olsaydı normal hani yedinin karesi olsaydı kırk dokuz olacaktı. Ama bizim kuvvetimiz negatif olduğuna göre ne yapacağız? Ters çevireceğiz. bir bölü kırk dokuz diyeceğiz. Cevabımız C diyoruz. Geçiyoruz. beşinci sorumuz olduğuna göre diyor kare yerine gelmelidir. Arkadaşlar eksi üçün üçüncü kuvveti olsaydı, kuvvetimiz pozitif olsaydı eksi yirmi yediyi bulacaktık. Ama kuvvetteki negatif ne yapardı? Bunu ters çevirirdi. Yani bizim cevabımız ne olacak? Eksi bir bölü yirmi yedi olacak cevap. Burada ne olur? bir bölü yirmi yedi, eksi bir bölü yirmi yediden arkadaşlar aşağıdaki ifadenin eksi bir sayı olması gerektiğini görüyoruz. Yani eksi yirmi yedi olmalıdır. Hemen altın sorumuz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır ifadesine bakıyoruz. Şimdi yanlışları üç bölü beş ters çevirdiğimizde kuvvet pozitife döner. Evet arkadaşlar doğru. Kuvveti çift olduğu için zaten içerisi eksi de olsa bu doğru bir ifadedir. bir bölü yüz on üzeri ikidir arkadaşlar. on üzeri iki ters çevirirseniz on üzeri eksi iki olur. Bu da doğru bir ifade. bir bölü üç arkadaşlar ters çevirdiğimizde artıya döner. Burası üç üzeri dört haline dönüşür arkadaşlar. Şurası üç üzeri dört. Peki burası eksi üçün karesi değil mi? Onun da karesini alırsak eksi üçün dördüncü kuvveti olur ki bu ifade de doğrudur. Ya son ifade yanlış demek ki. Yine de bakalım. Eksi üç üzeri şey, eksi ikinin eksi üçüncü kuvveti ters çevirirseniz iki üzeri artı üç olur. Peki bu da iki üzeri üç fakat eksi arkadaşlar. Birisi artı birisi eksi olduğu için bunlar birbirine eşit değildir. Bu ifade nedir? Yanlış bir ifadedir diyoruz ve devam ediyoruz. Yedinci sorumuz. Olduğuna göre x kaçtır? Bize verilen bir şey var arkadaşlar. Şu bir bölü beşi ters çevirirsek tabanları eşitleyeceğiz. bir bölü beşi ters çevirirseniz eksi beş üzeri kuvvet neye döner? A, eksiye döner. beş üzeri eksi iki x olur. Tabanları eşitledik arkadaşlar. Kuvvet çift olduğu için tabandaki negatiflik çok önemli değil. Şurayı artı yapacak çünkü eksi altıncı kuvvet bunu da artı yapar. Eksi altı neye eşitmiş arkadaşlar? Eksi iki x'e eşitmiş. Peki şu eksileri her iki taraftan ne yapabiliriz? Silebiliriz. Yani her iki tarafı eksi bire böldüğümüzde ikisi de ne olacaktır? Artıya dönüşecektir. Hangi sayının iki katı altıyı verir? X eşittir üç diyoruz ve cevabı ne diyoruz arkadaşlar? Şunu güzel yazalım. X'in üç olması gerektiğini bulmuş oluyoruz. Cevabımız A diyoruz. Peki sekizinci sorumuza bakalım. A artı B sorulmuş. bir bölü yedi, bir bölü yedi kaç kere çarpılmış? bir, iki, üç, dört, beş. Normalde bu bir bölü yedinin arkadaşlar beşinci kuvvetidir. Ama ters çevrildiğinde ne olur? yedi üzeri eksi beş olur. O zaman A sayısı eksi beştir diyoruz. Gelelim aşağıya. Şimdi arkadaşlar şu ikisini çarparsak artı dörde dönüşür. Şu ikisini çarparsak artı dört olur. Ha, dördün karesi mi bu arkadaşlar aslında? dört üzeri iki diye yazılabilir burada soldaki ifade. dört üzeri iki neye eşit? dört üzeri eksi b'ye eşit. Tabanları eşitlediğimize göre kuvvetler de eşit olmak zorunda. Yani eksi b ikiye eşitse b'nin kendisi eksi ikiye eşittir.
Arkadaşlar bu eksi iki nereden bu şekilde oluyor? Şunu söyleyelim. Eksi eksi şöyle eksi iki eksi iki yazdığımızda artıya dönüşür. Bu yüzden b eksi iki oluyor. Şimdi toplamını sorduğu için a'nın değerini eksi beş bulduk. B'nin değerini de eksi iki bulduk. Aralarına artı koyduk toplama işlemi ve sonucu ne bulduk? Eksi yedi. Cevabımız A olacaktır. Geçtik dokuzuncu sorumuza. Eksi, eksi, eksi beşin e, eksi ikinci kuvveti şeklinde. Şimdi arkadaşlar bu tür sorularda şuradaki eksiği görmezden gelelim bakın. Eksi beşin karesi olsaydı arkadaşlar bu ne olacaktı? yirmi beş olacaktı. Artı yirmi beş. Ama negatif kuvveti olunca ne olacak? bir bölü yirmi beş olacak. Şimdi şu unuttuğumuz hani sildiğimiz şu eksi vardı ya arkadaşlar. Sonuçta bulduktan sonra sonucu bulduktan sonra sonucun önüne o eksiği arkadaşlar ne yapıyoruz? Ekliyoruz. Bu kadar. Şuraya bir eksi ekliyoruz. Yani cevabımız ne oluyor? Eksi bir bölü yirmi beş oluyor. Geçelim sonrakine. dört üzeri x bir bölü altmış dörde eşitmiş. Eksi beş üzeri y bir bölü yirmi beşe eşitmiş. Buna göre x üzeri y kaçtır? İlk önce x ve y'yi bulalım. Şimdi arkadaşlar dört üzeri x altmış dört neydi? dördün üçüncü kuvvetiydi. Şu şeklinde yazabiliriz. Ama tabii bu bir bölü olduğu için negatif kuvveti yazacağız. Yani eksi üç yazacağız. Tabanları eşitledik. O zaman x nedir arkadaşlar? Eksi üçe eşittir. X'i bulduk. Şimdi y'ye gelelim. Eksi beşin y'ninci kuvveti yirmi beşe eşit. Arkadaşlar yirmi beş beşin karesiydi ama bir bölü şeklinde yazıldığına göre bir, beş üzeri eksi ikidir. Tabanları eşitledik arkadaşlar. O zaman y neye eşittir? Eksi ikiye eşittir. X ve y'yi bulduk. Şimdi x'i taban olarak yazalım. Eksi üçün y iki arkadaşlar. Eksi ikinci kuvveti. Şu eksiği görmezsek ne olacaktı? dokuz olacaktı. Ama negatif kuvvet olduğu için bir bölü dokuz oluyor. Çift kuvvet bunu artıya dönüştürüyor. Cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Bursa olmuş oluyor arkadaşlar. Devam hemen arkadaşlar. on birinci soru. İşleminin sonucu kadir, kaçtır? Şimdi şuradaki işlemi yapacağız. Şuradaki işlemi yapacağız ve sonra ne yapacağız arkadaşlar? Sonucu bulacağız. on beş çarpı üç üzeri eksi bir demek bir bölü üç demektir arkadaşlar. Artı on altı çarpı bir bölü iki üzeri üç de sekize eşittir. Bak bir bölü sekize eşittir. Şununla şunu sadeleştirdik. Ne oldu? Her ikisini üçe bölünce beş oldu. Şununla şunu sadeleştirdik. Burada iki kaldı. Bu ikisini top-, topladığımızda cevabı ne buluyoruz? yedi. on ikinci sorumuza geldik. Hemen devam edelim arkadaşlar. İşlemin sonucu soruluyor. üç üzeri eksi birin değeri arkadaşlar bu bir bölü üçtür. Bu üç üzeri eksi iki bir bölü dokuzdur. üç üzeri eksi üç ise bir bölü yirmi yedidir arkadaşlar. Bunları yazalım ve toplayalım. Bakın bir bölü üç artı bir bölü dokuz artı bir bölü yirmi yedi. Şimdi paydalarını eşitleyeceğiz. Şunu üç ile genişleteceğiz. Bunu dokuz ile arkadaşlar. Hepsi ne olacak? Paydası yirmi yedi olacak. dokuz kere bir dokuz. Burası dokuz oldu. üç kere bir üç oldu. Burası yirmi yediyi genişletmediğimiz için orası bir olarak kaldı. Topladığımızda ne oluyor cevabımız? Yukarısı on üç, aşağısı da yirmi yedi. on üç bölü yirmi yedi cevabı nerede var? Denizli'de var arkadaşlar. Devam ettik. on dört, on üçüncü sorumuza geldik. İşlemin sonucu sorulmuş. dört üzeri eksi iki arkadaşlar bir bölü on altıya eşittir. Çünkü negatif kuvvet dört üzeri iki olsaydı on altı idi. Eksi olunca bir bölü on altı oluyor. Artı iki üzeri iki arkadaşlar dörttü. Ters çevirirsek bunu pay ve paydasını yer değiştirirse arkadaşlar bu neye eşit olur? iki üzeri artı iki eşit olur. O da neye eşittir? dört. Yani burada artık ne yapabiliriz? Şöyle yazabiliriz. Bakın şuraya sadece dört yazabiliriz. Eşittir. Burada arkadaşlar payda eşitleyerek de tabii ki bu işlemi yapabilirsiniz. Yani bu toplama işlemi payda eşitleyerek de yapabilirsiniz ama kısa yoldan gösterelim nasıl yapıldığını bu toplamanın. Şununla şunu çarpıyorsunuz. Alt, on altı ile dördü çarparsanız arkadaşlar altmış dört yapar. Daha sonra bir ile topluyorsunuz. Yani altmış dört bir daha altmış beş bölü on altı cevabını elde ediyoruz. O da nerede var arkadaşlar? B şıkkında var. Geçelim on dördüncü sorumuza. beş üzeri x eksi üç eşittir birmiş. Y artı iki on üzeri y artı ikinin onuncu kuvveti sıfıra eşitmiş. Buna göre x üzeri y ifadesinin değeri nedir? Şimdi x ve y'yi bulmalıyız arkadaşlar. Bir sayının beşin hangi kuvvetini alırsanız alın arkadaşlar bir etmesi için yukarının ne olması lazım? sıfır olması lazım. Yani şurası sıfır olduğunda sonuç bir olur. beşin sadece sıfırıncı kuvveti bire eşittir. O zaman x eksi üç eşittir sıfır olmalı. Bunun yerine x'e ne yazmalıyız? üç yazmalıyız. Demek ki x'i bulduk. X üçmüş arkadaşlar. Bitti. Y tabanı arkadaşlar hangi sayının kuvvetini alırsanız sıfıra eşit olur? Tabii ki sıfır. Yani tabanı y artı ikinin sıfıra eşit olması gerektiğini öğrendik. O zaman y yerine ne yazmalıyız? Eksi iki yazmalıyız. Şimdi tabanımız x belli arkadaşlar. üç. üçün kaçıncı kuvvetini alacağız? Eksi ikinci kuvvetini alacağız. Şu eksi olmasaydı dokuz diyecektik ama eksi olduğu için bir bölü dokuz diyoruz. Çünkü kuvvet ne yapıyor? Ters çeviriyor. Burada sayımız arkadaşlar üç artı olduğundan dolayı işareti değişmeyecektir arkadaşlar. Yani artı bir bölü dokuz olacaktır. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Videomuz hakkında yorum yapmayı ve beğeni yapmayı unutmayın.